Merhaba arkadaşlar. Bugün Disney araba arıyoruz. Ben arabaları bahçeye sakladım. Barış da onları bulacak. Barış, burada da bir araba var. Arabalar yumurtanın içinde çocuklar. Görüyorum ben. Görüyorum bir yumurta. Bak burada. Gel. Gel, ben görüyorum. Sanki şuralarda bir yerde. Evet, bulduk şimdi yumurtayı. Acaba içinden hangi Disney araba çıkacak? Açalım Barış. Ver bak, kovayı ben tutayım. Aç bakalım. Wow, bunlar neydi? Francesco <laughs> ve Damon.
That's Tamam.
Hadi devam edelim.
Hadi.
Al bakalım kovanı. Acaba başka nerede var çocuklar? Bakalım. Bakıyoruz. Nerede var acaba? Aa, hayır, ben de gördüm. Sen hangisini gördün? Evet. Bir yumurta daha bulduk şimdi. Acaba bunun içinden hangi arabalar çıkacak? Aç bakalım. Wow! <laughs> Et çıktı bundan. Bir de Dinoco King çıktı.
Ahmet Kiki.
Devam ediyoruz aramaya. Nereye saklandınız arabalar? Ben bir tane daha gördüm ve Barış da gördü. Aç bakalım, kırmızı yumurtanın içinden hangi arabalar çıkacak? Bakalım. Wow! <laughs> Bu Barış'ın en sevdiği karakter. Neydi bu?
Mete.
Mater. Mater'ı da bulduk çocuklar. Bakalım başka nereye saklandı bu arabalar? Arıyoruz. Bir tane gördüm ben ve Barış da gördü. <laughs> Evet. Bakalım turuncu yumurtanın içinden ne çıkacak? Şimşek McQueen çıktı. Başka bu neydi?
Hep
Jackson Storm çıktı. Bravo Barış. Bunları da bulduk. Devam edelim. Evet, Barış bir yumurta daha buldu çocuklar. Bakalım bunun içinde ne varmış? Red varmış. Bakalım. Bu mu çıktı? Ay, çok tatlı bir araba. Başka var. Biliyorum, başka olması lazım. Fillmore nerede? Sally'yi de bulamadık. Evet, Cruz Ramirez'i de bulamadık daha. Acaba onlar nerede? Çok gizli bir yere saklanmışlar.
Evet. Gel şu tarafa bakalım. Bence şu tarafta bir yerdeler.
Aa!
Onları açtık ama o yumurtaları. Şunlara bakalım. Gel şu köşeyi arayalım, olur mu? Aa! Bak bir yumurta var burada. Bakalım. Ah, burada da var, evet. Bravo Barış.
Kim anne?
O kim bilmem. Heykel o.
Peki anne.
Evet. Aç bakalım yumurtada hangi araba var? Wow! <laughs> Minik bir araba var. Sally. Yok, Dinoco King bulduk biz yine. Bunu da atalım kovaya. Hadi devam edelim. Ben bir yumurta daha gördüm bir yerde. Bakar mısın şu ağacın altına? Bak. Sağ tarafında, evet. Bravo Barış. Bakalım ondan ne çıkacak? Wow! <laughs> Ya bu çok tatlı bir araba, biliyor musun? Fillmore. Fillmore'u da bulduk. Bir de çavuş var burada.
Savuz.
Evet. Onu da koy bakalım. Evet, daha yumurta olması lazım. Nerede acaba?
Nerede?
Şu yumurtaları da koyalım mı kutuna?
Burada.
Koy bakalım. Evet çocuklar, daha bizim araba bulmamız lazım. Acaba nerede bu arabalar? Bakalım arayalım biraz daha. Çünkü eksik arabalar var değil mi Barış? Aa, şunlar ne acaba, bunların arasında mı? Yok. Burada yok. Nerede bu arabalar ya? Hadi gel bir kez daha arayalım ileriyi.
Buraya mı? Ama geçemiyorum.
Gel.
Ha, burada. Ama burada korona var. Bunu çek.
Gel tut elimi.
Çek bunu.
Hadi bir kez daha bakalım şöyle. Neredesiniz arabalar?
Neredesiniz? Arabalar.
Bulamıyoruz ya bu arabaları.
Korona.
Allah Allah.
Aa!
Hani nerede?
Burada.
Bakalım şöyle. Şu köşeye de bakmak istiyorum ben. Acaba burada mı? Aa, buldum. <laughs> Ben bir araba daha buldum. Bir yumurta daha buldum ve görüyorum.
Görüyorum burada.
Gidiyorum.
Bak, sana da göstereyim mi? Aa, Barış da buldu. Bakalım bu yumurtanın içinden ne çıkacak? Wow, işte. <laughs> Şimşek McQueen'i bulduk sonunda. Ve bu neydi? Cruz Ramirez'i de bulduk çocuklar. Bakın tüm arabalarımız burada şimdi.
Şimdi Mac.
Mac. Mac nerede ki?
Mac.
Aa evet, Mac vardı bir de.
Mac.
Ha, Mac nerede acaba?
Hadi bakalım.
Hadi Mac'i bulalım. Bu yumurtalarını da al ama. Evet, yumurtalarım burada kaldı. Koy bakalım.
Mac nerede?
Hadi Mac'i arayalım. Bak burada da yumurtaların var.
Orada da mı?
Bunları toplayalım.
Mac
Acaba başka küçük araba kaldı mı?
kalmadı.
Hepsini bulduk değil mi?
Mac.
Aa, şey yok. Küçük arabanın adı neydi?
Mac.
Hayır, Mac değil.
Birazcık su.
Hayır, o da değil. Onu bulduk mu biz? Minicik bir arabamız vardı. Yok, onu bulmamışız. Daha bahçede yumurtalar var. Acaba neredeler?
Nerede?
Aa, buldum. <laughs> Bir yumurta da, hatta iki yumurta buldum.
Değil mi?
Bakalım bulabilecek misin sen? <laughs> Evet. Bunun içinden ne çıkıyor? Bakalım, evet, sonunda Sally'yi bulduk. Ve Şimşek McQueen. Bir araba daha görüyorum ben. Bir yumurta daha, evet. <laughs> Getir bakalım onun içinde ne varmış. <laughs> Evet, Şerif'i de bulduk. Bu ne?
Birazcık su.
Francesco'yu da bulduk. Küçük arabamız nerede bizim? Minicik bir araba olacaktı. Hayır, hala bulamadığımız yumurtalar var çocuklar. Hadi bulmamız lazım Barış. Sadece o kaldı. Şunları da alalım.
Başka bir şeye.
Küçük bir araba daha olması lazım. Bulamayacağız sanırım biz bu arabayı.
Bulamayacağız.
Şu ağacın dibine bakar mısın? Şuralara. Yok çocuklar, bulamıyoruz, biz onu kaybettik.
Hadi Arabanın suya atalım.
Hadi şimdi suya atalım. Tüm arabalarımızı bulduk çocuklar. Şimdi bunları parkurdan suya atmaya gidiyoruz. Güle güle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
<laughs> Evet çocuklar, giderken bulduk biz bu yumurtayı da. Aç bakalım. Evet. <laughs> Ver bakayım.
Hayır.
Neyi bulduk bunun içinden? Dinoco King'i de bulduk.
Kiki.
Evet, bravo Barış sana. Tüm arabaları buldun ve Küçük Cruz Ramirez de burada. Aferin sana. Hadi gidelim.
Gidelim suya atalım. Hadi gidip suya atalım. Gidip suya atalım.
Evet, hadi platformumuza gidelim.
Anne.